Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben on bin kupa oldum. on bin kupa yani. Bayağı uğraştım. on bin kupa oldum arkadaşlar. Şimdi bunu taktım. Arkadaşlar şimdi bunu kas kasıp benim bunu yapmam gerek. Ben bunu bir, bir hafta sonra falan yaparım arkadaşlar. Yapınca size videosunu da çekerim. Şimdi yeni ben kulüp kuracağım arkadaşlar. O videoyu da göstereyim. O, o ikisi aynı video, o, aynı videoda olsun arkadaşlar. Kulübün ismini ne yapayım? Ee, düşünüyorum. Ee, buldum gibi. Bakayım. Kulübün ismi bir dakika. Bakıyorum. Aha, buldum. Evet, aa, aa. Ama, ama yazı gözükmüyorsa olmaz. Onun için yapamam. Kulübün ismi bu arkadaşlar. Hmm. Herkes gelebilir. Pancake. Arkadaşlar pancake sevenler mutlaka. Evet arkadaşlar, kulübümü kurdum. Kulübümün ismi böyle. Burayı videoyu durdurup görebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on bin kupa olduğumu söyledim. Çok e, çok sevindim. Baya baya uğraştım bu arada. Ay ben koltuğu ne ara uğraştım bir dakika. Heh. Arkadaşlar baya baya ben uğraştım. Evet arkadaşlar, öbür videolarda herkese görüşürüz. Bay bay.